dokuz Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Bursa koşularını yorumlayacağız. Elazığ programı hakkındaki görüşlerimiz ve son dakika duyumlarımızı, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızdan paylaşacağız. Bursa programında dokuz koşu var. Yarışlar bugün on üç otuzda başlıyor. Normalde dokuz koşulu programlarda saat ikide yarışlar başlıyordu. Bunu da belirtelim. Bursa'da tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin şartlı bir mücadelesinde, ilk yarışlarına çıkacak olan sekiz ismin mücadelesini izleyeceğiz. Uzun zamandır sahada olan ve beğenilen üç isim oldu. Dişi kısraklar arasında dört erkek tay var. Bunlardan, bir numaralı Jesko, iki numaralı Last Whisper ve dört numaralı Prince Efe, rakiplerine göre daha hazır gördüğümüz taylardır. Özellikle Jesko'yu çok beğendik. Fakat Çakal Carlos temsilcisi Last Whisper'ın, süratli stile sahip olacağını ve çıktığı gibi bitirme ihtimalini göz ardı edemeyiz. Prince Efe ise bir hakem temsilcisi olup, uzun zamandır uzun işlerle bu koşuya hazırlanıyor. Pişkinliği ile iddialı olacaktır. Bu koşuyu üç isimle geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız, bir, iki, dört şeklinde oldu. İkinci koşu. Geçen sezonu oldukça başarılı sonuçlarla kapatan dört numaralı Onurlu Efe, ara sonrası yamak bir aprantilerin at bindiği bir koşuda, yarış görme amaçlı koştu. Gördüğü yarış sonrası toparlandığını gözlemledik. Bugün yarışın temposu da çok süratli olmayacak. Yani önüne alacağı Kaya Bert'i yakın takip edip, düzlükte atlayarak arka gruba direnebilir. Fukara'da yarışı önlerde sürdüren bir isim. Fakat hiçbir Kayabırt kadar ısrarcı değildir. Kayabırt'ın liderliğinde yarış ağır tempoda sürecektir. Bu tempoda ön grup atlarından dört numaralı Onurlu Efe'ye yarayacaktır. Onurlu Efe, Muhammed Mir Bilgin idaresinde dört kez yarışmış fakat kazanamamış. Ancak bu yarışlarında eksik koştuğunu ya da uyumsuzluk sorunu olduğunu düşünmüyoruz. Çim'de zaten sadece bir kez koştular ve Niğbolu arkasında ikinci oldu. Yani binicisi ile uyumlu olduğunu, ilk kez Muhammed Mir Bilgin idaresinde kazanacağı şartları yakaladığını söyleyebiliriz.
Onurlu Efe belki eksik koşar diye rakip ararsak, burada birçok isme şans vermemiz gerekir. Ancak biz bu koşuda riski almayı mantıklı bulduk. dört numaralı Onurlu Efe bugün kazanır diyor ve banko öneriyoruz. Üçüncü koşu. Bu koşudaki net favorimiz, beş numaralı Rain Melo D Y olacaktır. Öncelikle gidişat avantajına sahip olduğunu belirtelim. Canı isterse liderliği alabilecek sürate sahiptir. Ancak son yarışında bekleme yaptı ve etkili düzlük sprinti ile adını duyurdu. Üstelik bunu kısa vade yedi bir grupta ve kısa mesafede yaptı. Orta ve uzun mesafe bu kısrağın daha çok işine gelecektir. Özellikle liderliği alarak yarışırsa, çok daha etkili sonuç alacağını düşünüyoruz. Mutlaka kuponlara ilk sıradan yazılmalıdır. üç numaralı Katarsis'in son idman görüntüsünü beğendik. İdmanını Lalabeni isimli at ile beraber yapmıştı. Lalabani de çok iyi gözüküyordu fakat sakatlandığını öğrendik. İlgililerine geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletmiş olalım. Katarsis'in kiloyu problem edeceğini düşünmüyoruz. İlgilileri de apranti tercih etmemişler. Kendisine üç kez binip iki birincilik elde eden Mustafa Çiçek'i bindirmişler. Bizce idman görüntüsünü yarışa taşırsa iddialı olur. Daha sonra altı numaralı Kinesis'i yazalım. Hafif start probleminden dolayı biraz kötü koşuyordu. Son yarışında ise dış kulvar tercihlediler ve startta kalmadı. Yarış boyu rakiplerinin dışında en gerilerde yarışı takip etti. Düzlükte etkili ataklarla en dış kulvardan gelip yakın ara altıncı oldu. Biz bu yarışını tekrarlamasını durumunda kazanma ihtimalini yüksek görüyoruz. Yarışın ağır tempoda geçecek olmasından dolayı üçüncü sırada şans verdiğimizi belirtelim. Son olarak da çok sürpriz konumdaki sekiz numaralı Murat'ı yazalım. Bu safkanı son yarışında da önermiştik. Düzlükte sprint kulvarı bulup gelene kadar yarış bitti. Biraz daha mesafe olsa kazanabilirdi. Murat, idmanlarında mükemmel gözüküyor. Son yarışından sonra formunu daha da ileriye taşıdı. Bugün bomboş bir kilo ile start alacak. Aprantisi iyi idare ederse, bu rakipleri geçebilir. Kesinlikle kuponlarda olsun. dört numaralı Seaside Son ve iki numaralı Blue Jasmine, bugünkü rakiplerine göre daha az şanslı gördüğümüz atlardır. Burayı rahat izlemek için eklenebilir. Biz yerimiz varken ekleyelim. Fakat küçük ve orta ölçekli kuponlar, beş, üç, altı, sekiz sıralamasını dikkate alsınlar. Geniş kuponlar için rakamsal sıralamamız, beş, üç, altı, sekiz, dört, iki şeklinde oldu.
Dördüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin şartlı bir mücadelesinde, sizlere iki ismi ön planda önereceğiz. Favorimiz dört numaralı Rezonans olacaktır. Bu tayın idman pisti görüntüsünü çok beğendik. Hazırlıklarını yeterli gördük. Son işindeki görüntüsü ile kazanmasını beklediğimiz isimdir. Fakat şartlı birden dolayı riske girmeyelim. iki numaralı Eridanus, uzun zamandır hazırlanan ve Tugay Alıcı'nın işlerini yaptırdığı bir isimdir. İlgilileri de güveniyor. Rezonansa ciddi rakip olacağını düşünüyoruz. Küçük kuponlar dört ve iki sıralaması ile burayı geçebilir. Geniş kuponlara iki isim daha önereceğiz. Nevzat idaresindeki üç numaralı Prens Kayra ile, kaliteli bir pedigriye sahip olan beş numaralı Bosforus Bulu, bugün ters bir yarış çıkarabilirler. Ön planda önerdiğimiz taylar eksik koşarsa, bu iki isimden biri kazanabilir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, iki, üç, beş şeklinde oldu. Beşinci koşu. Bu şartlı on dokuz mücadele, günün en zor yarışı olacak. Kapasitesini henüz gösteremeyen isimler var. Özellikle dikkat etmenizi istediğimiz isim, on numaralı Alexandra Udinov olacaktır. Bu safkan aradan sonra mükemmel işlerle hazırlanmıştı. Katıldığı yarışta etkili bir dinçlik performansı gösteremedi. Fakat biz o gruptaki bitiriş durumunu beğendik. Dinçlik performansından sonra yaptığı işinde tatlı tutulduğunu gözlemledik. Yani at mükemmel durumda. Bugün yarışa kendini verirse kazanabilir. Dikkat edin, A G F oranı yüzde bir civarı olacaktır. Belki biz anlattığımız için biraz daha yukarı seviyede A G F oranı alabilir. Biz yine de her kuponda olması taraftarıyız. on üç numaralı Paco, daha sert grupta önerdiğimiz bir isimdi. Bugün kendisine göre uygun rakipler yanında klasını konuşturabilir. Kesinlikle ihmal etmeyelim. sekiz numaralı Tekin Kurt, takip listemizde olan bir isimdi. Son yarışında yüzde bir A G F oranı ile neredeyse kazanıyordu. Bugün de güvenilmezse yazmayanlara cezayı kesebilir. beş numaralı Extra Hunter, dört numaralı Forever Abba, bir numaralı Bay Metin, iki numaralı Battle Crown ve üç numaralı Daisy Co, sağlam kuponlara eklenmesi gereken formda atlardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on, sekiz, beş, dört, bir, iki, üç şeklindedir.
Altıncı koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo olabilir. Liderliği on bir numaralı Rain Grain muhtemelen alacaktır. üç numaralı Giriskin ve beş numaralı Çikok Hasan Bey onu yakın takip edecektir. on üç numaralı Emin Baba ve iyi çıkarsa on dört numaralı Win Mayson'da önlere erken gelen isimlerdir. Ancak bugün nasıl koşacaklarını bilemiyoruz. Eğer yarışı erken süratlendirmezlerse, on bir numaralı Rain Grain çok şanslı olacak. Biz ilk şansı bu safkana verelim. dokuz numaralı Kaptan Suat takip listemizde olan bir isim. Grup kendisi için çok sert değil. Yarış erken süratlenirse sonlarda sert gelir. on numaralı Madame Ludmila, iki numaralı Dilber ve altı numaralı Grand Mission ise buranın olmazsa olmazlarıdır. Tüm kuponlarda bulunmaları gerekir. Zorlu bir yarış ve biraz riskli gibi gözüküyor. Ancak biz bu beş isimle burayı geçebileceğimizi düşünüyoruz. Rakamsal sıralamamız, on bir, dokuz, on, altı, iki şeklindedir. yedinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. iki numaralı Rotovatör bilinen stili ile öne erken gelmek isteyecek. Fakat bu kez dört numaralı Amiral Gold gibi çok süratli bir rakibi var. Daha iç kulvara D N çıkacak olan Amiral Hold, liderliği rakibine vermezse kendi şansını arttıracaktır. Normal şartlarda bu ikisi birbirini bitirir, bir numaralı Steps of Iron'da gelip rahat kazanır diyebilirdik. Fakat işler bazen göründüğü gibi gitmiyor. Rotovatör ve Amiral Hold, daha önceki karşılaşmalarında yarışı erken süratlendirmediler. Aslında Amiral Hold'un ısrarcı olmadığını söyleyebiliriz. Fakat Amiral Hold rakibinden daha iyi çıkış yapan bir isim. İç kulvardan yarışa başlayacağı için, bu kez liderlikte ısrarcı olacağını düşünüyoruz. Aksi halde arada sıkışıp gerilere düşebilir. Bu durumda Rotovatör de önde rahat kalabilir. Biz her iki ihtimale karşı bu iki süratli atı yazalım. Çünkü süratli tempoda kaçarlarsa şanslarının kalmayacağını biliyorlar. Daha sonra, güçlü isim bir numaralı Steps of Iron ile daha uygun kiloda yarışacak olan üç numaralı Seliboy'u yazalım. Çok formda olan bu kaliteli isimler, öndekilerin yorulmasını bekleyecekler. beş numaralı King Bora'nın idman görüntüsü mükemmeldi. Grup sert gözükebilir fakat bizce bu şartlarda mutlaka etkili koşacaktır. İhmal etmemek gerekir. altı numaralı Merdokan ters bir isim. Yazılmadığında yine cezayı kesebilir. Lehine şartlarda ihmal etmeyelim. sekiz numaralı Run for Happiness bu rakiplerden aşağı bir isim değildir. Bu aralar beklentilerin altında kalsa da, sekiz numaralı Tefo Bey de çıkış yarışı yapabilir. Bu ikiliyi de çok geniş kuponlara ekleyip burayı kapatalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, dört, bir, üç, beş, altı, yedi, sekiz şeklindedir.
sekizinci koşu. Yamak iki aprantilerin at bineceği bu koşuda, zorlu bir mücadele olacak. Özellikle yarışın ağır tempoda geçmesini beklediğimizi belirtelim. Liderliği muhtemelen on bir numaralı Ortaylı ister. altı numaralı Eymen Ağa ve on iki numaralı Şirin mi Şirin ise onu yakın takip eder. Ağır tempolu bir gidişat olması muhtemeldir. bir numaralı Sarıyerli, her ne kadar altmış üç kilo koşacak olsa da, bu gruptan üstünlüğü ile kazanabilir. İstanbul'dan fit durumda geliyor ve oldukça iddialılar. Biz de kazanmaya yakın görüyoruz. Fakat çekindiğimiz tek isim olan on iki numaralı Şirin mi Şirin'i rakip olarak yazalım. Hem ağır tempodan, hem de bu kısrağın mükemmel form durumundan çekindiğimizi belirtelim. Zorlu bir koşu olsa da, bir ve on iki sıralaması ile geçeceğimize inanıyoruz. Şimdi son koşuya gidelim. dokuzuncu koşu. Günün son koşusunda süratli bir tempo olacak. on yedi numaralı Balperisi, grubun en süratli atlarından biridir. sekiz numaralı Ninoşcan da çok seri bir isim olup neredeyse tüm koşularında liderliği alarak yarışmıştır. Bunlara, on dört numaralı İpar ve on üç numaralı İclal Hatun da katılabilir. Bu dörtlünün hemen arkasında ise, on numaralı Taceddin Bey yer tutacaktır. Dolayısıyla yarış oldukça süratli başlayacaktır. Biz bu grupta son hafta idman durumunu çok beğendiğimiz bir ismi banko önereceğiz. Bu isim de on numaralı Taceddin Bey'dir. Taceddin Bey, son işinde mükemmel gözüktü. Bu tür iş sergilediği zaman mutlaka kendini fotoya atıyor. Eğer baş burun farkı ile başka bir rakibi kazanırsa yapacak bir şey yok. Ancak Taceddin Bey'in mutlaka iyi koşacağını ve kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyoruz. Demir Kardeşler Maden Dağı ve Şanslı Enes gibi atları eleyerek Taceddin Bey'e gittik. Demir Kardeşler iyi bir isim fakat son yarışında Taceddin Bey ondan daha iyi gözüktü. Maden Dağı ise ilk kez kaba kum pistte yarışacak. Şanslı Enes'i biniciden dolayı eledik. Diğer atların şansı, Taceddin Bey'in çok kötü koşmasına bağlı olacaktır. Nevzat Avcı idaresinde birde bir yapan on numaralı Taceddin Bey, bu zorlu koşuyu lehine çevirip kazanmasını bilecektir. Günün bankosu olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.